Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda yedi bin yüz yetmiş sekiz kupayım. Ee, sıralamamda yedi yüz yirmi üç. Bugün kullanacağım deste böyle bir Kraliyet Devi destesi. Ee, içinde İskelet Kralı'nın da bulunduğu bir deste. Gayet güzel bir deste. Ben de yeni, e, fark ettim kullananları. E, bakalım deneyelim, iş yapacak mı? Şu an sıralamadan biraz uzakta kaldık. Birinci yedi bin yedi yüz doksanı görmüş bile. E, pek vakit bulamıyordum ama e, önümüzdeki günlerde tekrardan üst sıralara oynayacağız. Kupa videolarını sıklaştırmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Ali Kaptan. Direkt aklıma öyle bir geçer zamanki geldi ama bakalım Kıvılcım. Keşke aynı yerden atmasaydık. Şimdi o Kıvılcım ikide bisikletlere vurarak orada bir bayağı bekleyecek. Oku olması biraz kötü oldu sanki ama o Kıvılcımı direkt desteklemezse. Evet. Şu an yeteneği hemen basmalıyım. Kıvılcım vurursa bittik. Tamam, çok güzel. Yani ucu ucuna sanırım yırttık. E, tomruğu da attım. Tamam, çok güzel. Yani Ali Kaptan bu nasıl bir geliştir? Direkt silahşörü de bırakması. Evet tamam, bu bizi darlayacak büyük ihtimalle böyle. E, oku ve çarpması var. Zaten onlar bile yetiyor yaşadığı almaya ama. Tamam. E, Kıvılcım'ın geldiği yerin tersine mezar taşını atarsak bizim için daha avantajlı olacaktır. Kraliyet devi atmak şu an için, e, biraz mantıklı gibiydi ama ben savunmayı tercih ediyorum. Şöyle direkt çekersek onu. Çok güzel okunu kullandı. O cadı oradan yarasa çok iyisin. Tamam, şu an gayet de güzel bir atağa çıkacağız. Şöyle alev topunu atıp onu terse ittirebilirsek. Yani ittirdik de sen büyülü okçu musun? Oradan nasıl vuruyorsun? Yani milim canla salmadık ki biraz hasar verelim. Neyse. Gerçi atağa çıkalım. Şu an vuruyoruz baya. iki bin yüz seksen mini pekkası var. Tamam. Yaş cadıyı da attık mı şöyle? O balıkçı hemen ölmeseydi iyi olurdu ama şöyle bir tomruk. Tamam. Şu an için her şey güzel. Ee, biraz bekleyeceğim devi elinde. Şöyle hemen, e, bir kral, bir de hemen şok birliği.
Tamam, iskeletlere döndü o mini Pekka'da. Şöyle cadıyı da attık mı? Yarısı çıkartacak. Galiba kazandık attığımız anda. İskelet ordusu atsa da tomruğumuz var. Evet, kazandık. Ali Kaptan elinden geleni yaptı. Ama pek de bir çaresi yok. otuz üç kupa. Hemen bir sonraki rakibe geçelim. Biraz değişik bir isim, ne anlama geliyor bilmiyorum. Daha önce de oynamadığım bir rakip. Onu biraz yamuk attı sanki. Şöyle kırıl atalım. Evet. Ee, ilk elden kasırgayla ana kule çekmemek için o tarafa attı. Onu şöyle çekelim. Tamam, iyi ki atmamışım. Prenses olduğunu biliyorduk zaten. Ee, klasik bir logbait destesi sanırım. Ee, bayağı da zor bir eşleşme. Şöyle cadıyla onu indirmeye çalışalım. Felaket Kulesi'ne buff geldiği için artık Tesla yerine herkes Felaket Kulesi'ne döndü. O yüzden Logbait biraz can sıkıcı halde şu anda. Yani özellikle Kraliyet Devi için. Ama tabii ki bu kazanamayacağız anlamına gelmiyor. E, kuleyi oyalayıp Kraliyet Devi'ne hasar çıkarttırabiliriz. Bakalım maçın içinde illaki yakalarız diye düşünüyorum. Şimdi o prensesi biraz sıkıntı çünkü e, onu alev topu atmak zorundayız. Başka türlü koruyacaktır. Ya da şöyle tomruk atalım. Şimdi o Valkür'ü çekince korumaları kullanabilir. Tamam, çok güzel. Tıpkı dediğim gibi oldu. Yetenek çok güzel. Yalnız çok fazla çok güzel dediğimi hissettim ama umarım öyle değildir. Valkür'ü dönmeseymiş çok da iyi hasar çıkartacaktık ama neyse. Şu an iksirimizin olmadığını biliyordur büyük ihtimalle. O yüzden tomruk bekletiyorum. Terse geldi. Bol şans kanka. Niye öyle dedin ki bir anda? Şöyle korumaları tutalım. Yani köprüden prenses atmazsa vurması zor. Aslında çok da değil. E, fıçıyı iki kere kolayca döndürebilir ama biz tomruğu o kadar hızlı döndüremeyiz. O yüzden dediğim gibi şu an mesela biraz hasar alacağız. E, şöyle kraliyet devi atalım. O Valkür sorun çıkartacak ama ruh da gitti, çok iyi.
Şöyle tomruk. O Valkür. Evet, aldı orayı. Tamam, şöyle tersten bir cadı atalım. Bir de önüne kral. Şu an evet, tomruk elimizde yok. Dediğim buydu mesela. Kart çevirmeye devam ediyoruz ama tomruğu döndürmek zor. Hasar öne bile geçti. Şöyle hemen cadı. Şu an iksirini tamamen kullandı. Ortadan bir neyse geriden attı. Kraliyet devini de atalım. Çok iyi korumaları attı. Şu an felaket kulesinde iksiri yok. Veya var mı? Yok, tamam. Bir vuruş daha. Yok, iki vuruş güzel. Ee, şu an için şöyle sakin gidelim. Tamam, roketlemeye başladıysa e, biz bu maçı kazandık demektir. Şöyle sakin gidiyoruz. Bence bu atakta alacağız. Şöyle tomruğu atalım. Evet, kuleyi de boşa kullandı. İkinci Valkür. Hemen bir tane daha kraliyet devi attım. Ona alev topu atacağım. Şu an bu arada sıkıntı. İki roket döndürürse bitiyor ama. Hadi al orayı. Vur bir tane. Tamam, çok iyi. Şu an alev topuna bitti. Riske atmak istemiyorum. Tomruk. Tamam. İyi oyundu. Bence rakip elinden geleni fazlasıyla yaptı. Kim anti tam olarak bilmiyorum ama zevkli bir oyundu. Hemen devam edelim. Evet, Asyalı bir arkadaş. E, kupasını bize göre biraz yüksekten verdi. Bu bayağı bir güzel oldu. Eğer bundan yüksek bir kupa alırsak şöyle cadıyla başlayalım. E, bir maçta yapabilirim. Hatta evet yaparım. Bugün dört maç yapalım ki zaten dün de video atamadım. E, neyse ona tomruk atacağım. E, kralı neden kullanmadın derseniz e, daha farklı bir atak yapabilir. Elit Barbar veya Haydut, Hayalet tarzı. İksir golemi mi?
Evet, dediğim gibi iyi ki atmamışım ama yani iksir golemi ne ala golem. Kankam maşallahın var yani. Şöyle keşke cadı atsaydım. Şok birliğine gerek yoktu ama öfke her attığı kartta kendini hayran bırakmaya devam ediyor. Nasıl bir mantığı var destesini anlamadım. Şöyle kraliyet devini neyse cadının önüne atalım. Yani böyle bir deste kullanan oyuncu denk gelmişimdir illaki ama ona bir alev topu hiç mantıklı gelmedi. Destesinin ortalaması bayağı bir yüksektir. Bu arada aman diyeyim, buna kule vermemek lazım. Bir kuleyi alırsak e, bakmışız maç gitmiş. Yani saniyeler içinde bir şeyler yapabilir. O yüzden dikkatli olmalıyız. Büyücü. Evet, böyle bir şey hatırlıyorum sanki ama destesi büyük ihtimalle beş nokta iki, beş nokta üç falandır. Uzun süredir denk gelmediğim bir oyuncuydu. Evet, tersten bir golem. Gayet mantıklı. Şu an şöyle atak yapalım. Bir sağ tarafa alalım. Zaten pek büyüsü olmadığı için savunamayacaktır. Şu an ikinci balıkçımız döndü. Onu ana kuleye çekebiliriz. Ee, iksir golemi için de sağ tarafı tutmak istiyorum. Şöyle kral. Evet, o büyücü gayet tehlikeli duruyor. Kanka şöyle dur. Dur artık. Artık dur. Ya gitti aldı kuleyi. Mezar taşı ittirmesine rağmen orada vurmaya devam etti. Neyse. Umarım buradan satmayız maçı. Şöyle cadıyı da atalım. Hemen bir atağa çıkabiliriz aslında. Şöyle kralla destekleyelim orayı. Ee, üç şunu kullanacağını düşünmüyorum. Şöyle bir büyücüye de atabilir diye. Tamam, çok güzel. İkisi de gitti şu anda. Şu an kraliyet dev attığımızda maç bitecek diyecektim ki biraz oyalamak için slasher attı. Şöyle balıkçıyı da kullanalım. Tamam, defansımızı geçemez büyük ihtimalle. Şöyle tomruğu da atalım.
Alev topunu da attık mı maç bitti zaten. Yani şu ana kadar karşılaştığım videolarda en barzo oyuncu olabilir mi? Bence olabilir. Bunun kadarını gördüğümü zannetmiyorum. Şöyle destesini acayip merak ettim. Evet, gayet barzo bir deste. Ortalaması da beş nokta sıfır. Tamam. E, yedi bin iki yüz yetmiş kupayız. Bir maç daha yapalım. yedi bin üç yüzde videoyu bitiririz. Umarım otuz kupalık bir rakip gelirse. Legend. Ee, daha önceki videolardan belki hatırlarsınız. Havan oynayan bir arkadaştı. Şu anda devam ediyor mudur? Belki. Uzun süredir karşılaşmıyordum. Tamam, tomrukla başlayalım biz de. Yani eğer top arabalı havan destesini evet kullanıyorsa diyecektim. Sağlam bir antimiz. Ama alev topumuzun olması güzel oldu. Çünkü minyon sürüsü var elinde. Şimdi ona tomruğunu atamıyor çünkü kullandı. Şöyle kırlı atalım. Top arabasını evet kullandı. Onu oradan çekip de çıkarırsak top arabasını. Tamam, şöyle bir tomruk. Eğer atak yapacaksa da umarım sağ taraftan gelir çünkü solda bir tane top arabası var. Biraz bizi engelleyebilir. Evet, tabii ki o da mantıklı olanı yaptı. E, elinde minyon sürüsü var. Atmasını bekliyorum. Atmayacak mısın acaba? Yani elimi çektiğim anda da evet, onda da alev topu var. Zaten biliyorduk. Bu böyle hani emojiler kötü amaç değil. Ben de ona kaç kere yenildim. O da bana yenildi. Bir kere bile emoji spamı yapmadık. Böyle tek tük emojiler oyunun tuzu biberi zaten. O kadar da yani tepki göstermeden durmak mantıksız olur. Ama bakalım bugün kim kazanacak? Yenersek yedi bin üç yüz kupa olduk büyük ihtimalle. Tomruk biraz gereksiz oldu. Şimdi mecburen tersten gidiyorum çünkü o top arabasını almamızın bir ihtimali yok. Yani illaki savunacaktır diye düşünüyorum. Yine de deneyelim şansımızı. Evet. Çok da güzel savundu.
Şimdi elinde minyon sürüsü var. Şöyle alev. Ben yaş cadıyı atarsam o da alev topu atacaktır. Yine bizim için çok karlı bir takas olmaz. O yüzden cadıyı kullanmıyorum. Şöyle arkadan gidelim tekrardan. Ee, sürekli savunmada kalırsa avantajı yakalarız bu arada. Ona o baskıyı kurmalıyız yani. Şöyle atacağım kraliyet devini çünkü tomruğunu kullandı ve orada çok ruh var. Şöyle tomruk. Tam alev topunu da atalım. Şu an yani minyon sürüsü yiyeceğimi biliyorum devamında ama bence tam alev topluk bir yerde orası. Şimdi şöyle şok birliği atalım. Alev topunu nereye kullanacak? Tamam, çok güzel. Evet, bunu tahmin edebiliyorduk zaten. O da iyi oyun dedi ama şöyle kralı atalım. Yani o minyonlar bayağı bir hasar verdi oraya. Krala yani. Ee, bir dakika boyunca dayanabiliriz sanırım. Şöyle arkadan gidelim. Ee, o da sürekli defansta kaldığı için bir tomruk. Gerçi zaten çekmişti ama. Şimdi onu desteklemeyeceğim. Sadece bir balıkçıyla çekmeye çalışacağım. Bir de alev. Tamam, kralı da atalım. Yani şu anda güzel gidiyoruz sanki ama tam emin değilim. Onu hemen şöyle koruyalım. Koruyamadık. Şöyle kraliyet devi. yirmi saniye kaldı. Madenci için şu balıkçı. Tomruğa temiz zaten orası. Tamam, alev topunu da kullandığına göre biz kazandık bu maçı. Evet. İyi oyundu. Yani son anlarda baskıyı güzel bir şekilde arttırdı ama yine de hasar çıkartamadı. O yüzden kazandık. Sanırım otuz üç otuz dört gibi bir kupa alırız diyecektim. otuz beş kupa. Güzel. yedi bin üç yüz. Evet, olduk. E, bence bugünkü maçlar ayrı bir güzeldi. Hele o, e, golemci biraz garipti. Video başında kaçıncıydık hatırlamıyorum ama umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Açıklama kısmından Discord'a gelirseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.